Yeni doğan erkek bebeklerin sünnet derilerinin ucu darsa bunu geriye doğru sıyırıp açmalı mıyız? Gene bu soruyla sıkça karşılaşıyoruz. Cevabı aslında net, hayır, geriye doğru sıyırıp açmamalıyız. Çünkü aslında geriye doğru sıyırıp açma işlemi sonuçta daha fazla soruna yol açıyor. Biz bebek geldiğinde sadece görüntüye bakmıyoruz. Yani evet, sünnet derisinin ucu gerçekten dar görünüyor olabilir. Ancak bizim için önemli olan nokta bu değil. Eğer bebek çişini rahat yapıyorsa, çiş yaparken ağlama, ıkınma, zorlanma gibi bir problem yaşamıyorsa veya çiş yaparken pipisinin ucu balon gibi şişmiyorsa veya böyle etrafa sprey tarzı çiş yapmıyorsa, yani çiş yapma problemi yoksa bu sünnet derisini geriye doğru sıyırıp açmanın hiçbir faydası yok. Sabah açtığınız sünnet derisi akşama çok daha şiş, kızarık, hatta bazen enfeksiyon kapmış şekilde karşınıza gelebilir. Ha tam tersi, evet, bu sünnet derisinin ucu dar ve bu çocukta bir probleme yol açıyorsa o zaman da zaten çözüm net. Bu çocuklarda da erken sünneti öneriyoruz. Çocuk sünnet olduktan sonra zaten bu problem de kendiliğinden çözümlenmiş oluyor.